Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı işler, hayırlı günler. Saat altı civarı. Kangal Akkaraman sürüsüyle yulaf frezi yayıyoruz. Koyunlarımız bugün deneye doydu. Bunlar bu yılki erkek kuzular, dişi kuzular. Şöyle göstereyim. Morgoyun. Bugün niye keyfin yok Morgoyun? Bugün bu kızımız dene mi dokundu, ne yaptı? Frezi fazla yedi galiba, biraz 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 böyle sıkıntı yapıyor. Bu da bıdılaşlar. Karnı doymuş artık, sırtına çıkmış karnı. Bu da bu, bu yılki kuzularımız. Dişi kuzumuz. Bu erkek kuzumuz. Bu ilk göz ağrımız. Geçen sene şişeyi aldığımızda ilk doğan mahsulümüz buydu. İsmi Sümbül. Şu keçimiz. Şunlar şişeklerimiz. Koça yeni geldiler bunlar. Bu da erkek kuzu. Erkek kuzumuz. Bu da bu yılki kuzulardan. Erkek kuzu. Bu tekemiz. Ya bu senenin yavrusu. Anasının yanında geldi. Onu biz üretmedik, aldık. Şu kuzular yine bu senenin kuzuları. Erkek kuzularımız satlık bu arada. Erkek kuzularımızı satıyoruz. Bu Tosun koçluk adayımız. Koçluk adayımız. Bunlar birer kuzu anası. Geçen seneki şişe aldığımız çiçekler. Şu erkek kuzumuz yine bu seneki mahsulümüz. Bu balamız. Saf kangaldır kendisi.
Koyunlarımızın keyfi yerinde. Şu bu sene ilk salım. Geçen senenin kuzusu. Kamaç. Kamaç. Bu şişeğimiz. Bu sene ilk salıma kattık. Öğrensin diye. Daha yeni öğrendiler. Bunlar yine bu seneki kuzularımızdan. Sürünün durumu bu şekilde. Arkadaşlar, yine bir çiçek hastalığı atlattık. Çiçek birazcık koyunların kondisyonunu düşürdü. Daha kilolulardı, daha semirmiş durumlardı. Birazcık aşını çekti. Biz de çiçek aşısını yaptık, iç parazitimizi yaptık. Onlu karma aşımızı yaptık. Bu başçı koyunumuz. Bu başçı koyunumuz. Paşa. Şu yine koçumuz. Yani şişek. Geçen senenin kuzusu. Bu sene işte ilk salım görevi yapacak. Yeni öğrendiler bunlar da aşım yapmayı. Şu gezin. Geçen sene ilk saz, ilk salınımı yaptı, ilk aşımını yaptı. Geçen sene ilk deneyimini yaptı. Bu sene tam görev yapıyor. Aşım da süper. Aşımı iyi. Dur bakalım Poyraz'ı yakalayabileceğiz mi? Ay yıldızlı yürüyen de Poyraz'ımız. O da yine gezin koç. Aşımı süper. Sürüye liderlik yapan, koçlara liderlik yapan koçumuz. Şunlar yine bu seneki kuzularımız.
Bu seneki kuzularımızdan, mahsullerimizden. Bu arada arkadaşlar, hani kuzularımız genel olarak hani çevremizdeki sağımızdaki koluya komşuya baktığımızda kuzularımız iyi ama kuzular hani erkek koyun kuzusu değil. Kuzularımız şişek kuzusu. Ona rağmen şu an yani hani bizim bu köyümüzde mesela Sivas Beştepe Harmancık köyünde ikametgah ediyorum. Burada yapıyoruz. Şu an hani kondisyon olarak, ayak olarak, kalite olarak şu an yani bizim kuzumuza yaklaşacak kuzu yok. Bu arada koçumuzu hiç ayırmıyoruz biz. Hani koç ayı falan ee, var eskiden ama biz ona uymuyoruz. Koçu tuttum muydu fabrikayı kapattık anlamına geliyor. O yüzden belki koyun kışın işte bir vagon iki vagon fazla saman yer ama en azından kuzularımız böyle bu aylarda yetik. Yani şişek ayarı kuzular olur. Kamaçı yine koçsa kovalıyor. Koyun koça geliyor. Arkadaşlar üç yüz tane sürü var toplamda. üç yüz adet. Ha, üç yüz yirmi, üç yüz elli o civarlarda, biz üç yüz olarak düz hesap, yuvarlak hesap yapıyoruz. O yüzden düz hesap söylüyoruz. İç parazitten sonra hayvanlarımız yine aşını açtı yani aş göbeklerini saldılar. Yine semirmeye başladılar. Bu arada hani yaylımımız da iyi. Yulaf tarlasında yayıyoruz şu an. Yulaf tarlasında da baya baya döver biçer artık yulafı tarlaya bırakmış. Terk etmiş gitmiş. Bunlar da bizim kızların nasibiymiş. Şöyle doğa çekimi de yapalım sizler için. Özleyenler için. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışalım. Yani bu iş için heves olup da yapmak isteyip de yapamayanlar bir nebze daha böyle hasret gidermiş olsun. Yoksa başka bir amacımız, başka bir gayemiz yok. Sadece bilen abiler, bilen, bu işi daha iyi bilenler için eee, yorumlarını, önerilerini bekliyorum. Yani biz de kendim otuz iki yaşındayım. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Yani on altı on yedi yaşıma kadar yaptım. Sonra bir okuldu, İstanbul turuydu derken bir on altı yıl kadar da ara vermiş olduk bu işe. Pandemi başlangıcında arabamı sattım. Hani dükkanlar İstanbul'da kapalı, kapanınca yani işletmecilik yapıyordum. Özel sektörde mağaza müdürlüğü yapıyordum. Ee, kendim muhasebeciyim. Ön muhasebe yapıyordum şirkette. Aynı şekilde zamanda da yöneticilik yapıyorduk şirkette. Şirkette yöneticilik yapıyorduk. Sonra dükkanlar pandemiden kapanınca neye karar verdik? İşte elimizdeki o birikintimizi, arabamızı sattık. Buraya yatırım yaptık. Burada şimdi ben yine çoğunlukla hani İstanbul'da ee, kalıyorum. Hani devamlı gelip gidiyor, gitmek zorundayım. Hani bir müddet daha üzerinden yememek için sonuçta bir sıcak para akışı sağlamamız gerekiyor. Hani sayıyı artırımına gitmek için, sayıyı çoğaltmak için hedefimiz dört yüz baş anaç olacak. dört yüz beş anaçtan sonra işte yaşlananları, ee, daha böyle kaliteye gideceğiz. Hani orada sürüde eleme yapacağız. Şimdilik tabii ki anaçları dört yüz yapana kadar, dört yüz beş anaç olana kadar şu an bizim için hani özelliklerini birebir yansıtmasa da mecburen sayıyı yakalamak için şu an hani bir sürüde seçime gidemiyoruz. Mecburen artırım yapmak zorundayız. Kaliteli koçlukları bırakarak sürüyü revize edeceğiz. Hani revize etmeye de başladık. Bu seneki mahsullerimizden zaten e, belli ediyor. Tabii ki bu bir süreç. Ee, hani iki sene, üç sene zaman isteyen bir şey. Hani koçu bıraktıkça kuzu dönecek. O kuzu, o kuzuya tekrardan e, yeniden koç bırakacağız. Ee, oradan dönecek. Öyle öyle A kaliteye doğru yol almış olacağız. Ama ki tabii ki bu işe önce bir başlamak, başlamak gerekiyor. Hani bilinçli bir şekilde yapmak istiyoruz. Profesyonel bir şekilde yapmak istiyoruz. Hani daha çok ilkel koşullardan ne kadar kurtulabiliriz köy yerinde. Amacımız hani profesyonel bir şekilde yapmak. Sürü ıslahına gitmek, ıslah çalışması yapmak. İkizlik oranı ne?
artırmak amacımız. Koçluk adayları e, yetiştirmek, satmak. Hani bu işi yapıyorsanız hani et için e, belirli bir çalışma yaparsınız. Tabii ki damızlık için daha iyi kazanırsınız. Daha iyi bir süreç olur diyorum. Şimdiden eğer beğenip paylaşırsanız, daha doğrusu videoyu muzu güzel bulursanız hani yeniden atarız. Yeniden hani bu işler için hasret özlem gidere, giderebiliyorsak ne mutlu bize. Güzel oluyorsa, siz de keyif alıyorsanız doğayla, hayvanlarla ne mutlu bize diyelim. Dilimizin döndüğü kadar, Türkçe lisanımızın olduğu kadar anlatmaya çalıştık. Tabii ki daha yeni olduğumuz için birazcık da konuşurken heyecan yapıyoruz. Sürçülisan yaptıysak affola şimdiden. Herkese teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Allah'a emanet.